Beyler, silahları bırakmanız gerekiyor.
Çekil lan.
İbrahim Bey, silahlı geliyorlar.
Nasıl almazsınız lan silahlarını? Aşağıda söylemediler mi silahını ver diye?
Senin ağababana sıkacak olsam randevu almam, bizzat sıkarım. Bu bir. Bir daha benim selam verdiğim birilerine ayılık yaparsan bizzat kafana sıkarım. Bu iki. Bundan sonra da karşıma dikilme. Hele de silahımı istemek için. Bu da üç. Otur. Anlaşmaya değil, anlatmaya geldim. Şimdi söyleyeceklerimi iyi anla.
Bunun bedelini ödeyemezsiniz.
Ödemeye can atan yok. Kes sesini de kan kaybetme. Yoksa nereden bulalım sana uyacak ayı kanını?
Dostun olmaya geldim Fikret Bey. Sen bize bir dostluk sunmuşsun ya. Ben sana iki dostluk sunuyorum.
Sizinle dostluk kurmaktan mutlu olurum.
O zaman sen şimdi mutlu olmaya devam et. Dinle beni. Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan, sizin ihaleye ortağım diye haraç kesecek olursan, seni yedi parçaya böler, yedi tepeye gömerim. Var mı bir itirazın? Yoksa hala mutlu musun? Bilin ki ben bundan sonra doğrunuzun da yanlışınızın da muhatabıyım.